Gökdoğan kanalından merhabalar. Daha fazla güncel içerik için kanalımıza abone olup oynatma listelerimize göz atabilirsiniz. ASELSAN'ın Sivas'ta faaliyet gösteren şirketi ASELSAN Hassas Optik Anonim Şirketi 15.000. A940 Piyade Dürbününü Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim etti. Türkiye'nin en büyük savunma sanayi kuruluşu olan ASELSAN'ın Sivas'ta faaliyet gösteren şirketi ASELSAN Hassas Optik Anonim Şirketi, tüm komponentlerini yerli ve milli imkanlarla üretmiş olduğu A940 1x-4x Gündüz Nişangah Sistemi'nin 15.000. teslimatını Türk Silahlı Kuvvetleri'ne gerçekleştirdi. Teslim edilen A940 1x-4x tipi gündüz nişangah sistemleri yine Makine ve Kimya Enstitüsü Kurumu tarafından yerli ve milli imkanlarla üretilen, şu ana kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'ne 100.000 adete yakın teslimatı gerçekleştirilen mpt-76, mpt-55 ile mpt-55K tipi milli piyade tüfeklerinde kullanılıyor. Geniş ve dar olmak üzere çift görüş açısı, gece görüş cihazları ile kullanım, kolay sıfırlama ve 2 metre derinlikte 30 dakika boyunca su geçirmeme özellikleri bulunan A940, 550 gram ağırlığına sahip. Optik, termal dürbün ve refleks nişangah ile birlikte de kullanılabiliyor. Kaynakça kısmımıza açıklamalar bölümüne ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için içten yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.